Zamansız karlar yağdı çiçek açan dalıma. Hazan geldi ömrüme, baharım kışa döndü. İçime çok kapandım, dokunmayın halıma. Aşk şakıyan bülbülüm, bir garip kuşa döndü. Mutluluk saatini hayallerime kurdum. Bir gün çalacak deyip her an bekleyip durdum. Hatamı fark edince başımı taşa vurdum. Dertlerle geçti ömrüm, çarkı hep boşa döndü. Her gece saçlarımı avuç avuç yolsam da, çatır çatır yanarken bir avuç kül olsam da, ıssız gecelerimde defalarca ölsem de, nelere el uzatsam yosunlu taşa döndü. Mutlu gibi göründün, oysaki kalbe yastın. Viran ettin bağımı, bilmem ki neydi kastın. Yaralı yüreğime merhem deyip tuz bastın. Gözlerim iki çeşme, kan dolu yaşa döndü. Çevirdim yüreğimi aşk denilen sefile. Dayanmaz oldu kalbim, her günüm bir nafile. Nasıl denk geldim senin gibi gafile. Tamam, tamam bitti diyorken tekrardan, tekrardan başa döndü. Tekrardan başa döndü.